Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sapanca'dayım. Bu akşam dönüyorum İstanbul'a. Kafeye gidiyorum arkadaşımın yanına. Şimdi kafeye gidiyorum. Mine ablayla görüşeceğim. Bugün Hatay'la görüşeceğim. Yani onlar benim normal arkadaşım yani.
Kuru yemişler. Onları var ya, yemekten sonra onları yiyor ya.
Sapanca'dayım, güzel yerdeyim. Evim burada yakın sayılır. Birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Kafeyi, Engelsiz Kafe diye bir yer var orada. Oraya alıştım. Buradan gitmek istemiyorum zaten. Takı yapıyoruz arkadaşlar.
Çok sıcak, ben gelmeyeceğim bu arada. Harbi üşenirdim seni.
Şöyle sergi olunca satılıyor orası.
Kaç gündür günah işliyor.
Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.